Olsan.
<laughs> En güzel onu yaparsın zaten.
Düşme, dikkat et.
Ay ay ay. Dikkat.
Arkadaş jokey atı değilim ben. Eşek bu. Veli Efendi değiliz.
Yuppi. Ne kadar güzel oldu.
Çek yeri de yap.
Yok o kadar yapmamam lazım.
Düşüyor düşüyor.
Hadi halkı selamla halkı.
Çantanın içine koyup götürüyorum.
Seni muhtar, muhtarla aday gösterelim.
Ay.
Ay.
Geçen
Ay.
geçen gördüm muhtarın binası bile yok.
Üstümü yırtacağım. Üstümü yırtacağım.
Zaten ben bir şey görmedim ya.
Fotoğraf çekiyor musun?
Çek çek.
Hadi gidelim doğaya gidelim.
Ozan.
Ey.
Ozan dikkat.
Allah gidiyor.
Hop. Buradan kaydıraktan.
Bir haller oldu.
Hop yine bayıldı.
Bak yine bayıldı.
Allah'ım delireceğim ya.
Yine rol yapıyoruz. Yine rollerden rol beğen.
Rollerden rol ya.
<laughs>
Bak bak bak. Bu ne ki şimdi?
Rol kes.
Bu ne?
Lastik top.
Bayık. Bayıldı.
Lastik top.
Bayıldı.
Uyudu.
Bayık oldu bayık.
Uyumuş.
Uyuyakalmış, uyuyakalmış performans yaparken.
Bu uy uyuyan köpek mi?
Ay.
Ay!
Hayır, ben ölmeyeyim.
Hayır ben öldüm.
Ölme, daha ölme.
Olmaz.
Daha ölme, daha ölme, daha ölme, daha ölme.
Ölme, daha küçücüksün.
Hatta şarkı.
Böyle ölüyor.
Göbeğe bak.
Yeter ulan.
Çocuk kale almadı yalnız ha.
Ozan'ın göbeğini sevmedim bu kadar.
Ahlak polisiyim ben.
Mini mini mini. Bakar mısın ya?
Elini çekmedik gençler.
Bozmuyor hiç.
Hiç ya.
Çünkü öldü.
Tolga sen doğum mu yapıyorsun?
Oğlum bu ne ya?
Dur hemen kalbini dinleyelim, dur.
Doğum yaparken çekiyor bir yandan. Allah vallahi.
Kendi doğumumu çekiyorum.
Dur kalbini dinleyeceğim, çekil. Aa hiç hiç atmıyor kalbi.
Nabzına bakayım ben de, nabzına bakayım.
Balık gibi.
Ay nabzı da atmıyor.
Dur bakalım bacak kalkıyor mu?
Seni bize yine Hızır gönderdi yemin ediyorum ya. Gerçekten bugün yoğun
Bir şey diyeceğim. Bugün kahraman da bu ya.
Bak.
yorgunluğunu.